Bu video belki de sadece bu evrendeki senin için hazırlanmadı. Belki de başka bir versiyonun, başka bir evrende aynı anda bu videoyu izliyor ya da seni izliyor olabilir. Kuantum mekaniği paralel evrenlerin varlığını imkansız görmüyor. Ancak asıl soru şu, bu evrenlerden biriyle iletişime geçmek mümkün mü? Bazı insanlar hayatları boyunca garip olaylar yaşadıklarını söylüyor. Dejavüler, tanımadıkları ama aşırı tanıdık gelen yüzler, anlam veremedikleri rüyalar. Peki ya bunlar? Paralel evrenlerden gelen mesajlarsa? Bugün gerçek olaylardan esinlenerek hazırlanmış paralel evrenlerden gelen mesajlar dosyasını açıyoruz. Birinci zamanın ötesinden gelen gizemli not, iki bin on dokuz yılında Amerikalı bir öğrenci olan Ethan Keller odasında bir defter buldu. Sorun şu ki, bu defter ona ait değildi. Daha da garibi, içinde kendi el yazısıyla yazılmış ama hiç hatırlamadığı bir günlük vardı. Sayfalardan birinde şu cümle yazıyordu. Eğer bu notu okuyorsan deney başarısız oldu. Biz buraya ait değiliz. Kendine dikkat et. Gelecekte aynı hatayı yapma. Ethan bu notu asla yazmadığını söylüyordu. Ama defterdeki el yazısı onunkiyle birebir aynıydı. Bir hata mıydı? Yoksa e, paralel evrendeki Ethan bir şekilde ona mesaj mı göndermişti? Bilim insanları kuantum dolanıklık sayesinde uzay zaman boyunca bilgi aktarımının mümkün olabileceğini düşünüyor. Eğer bu doğruysa belki de Ethan gerçekten başka bir evrendeki e, kendisinden bir uyarı almış olabilir mi? İkinci rüyalardaki bilinmeyen şehir. Bazı insanlar rüyalarında sürekli aynı bilinmeyen şehri gördüklerini söylüyor. Ancak bu şehir haritalarda yok. Google Earth'te yok. Hiçbir tarih kitabında yok. En ilginç vakalardan biri Sophia Grant adlı bir kadına ait. O yıllardır rüyalarında gökyüzü kırmızı olan bilinmeyen bir şehri gördüğünü söylüyordu. Sonunda bu şehri çizdi. Ve inanılmaz bir şey oldu. Ee, internette bir grup insan aynı şehri gördüklerini iddia etti. Ancak bu insanlar e, birbirlerini tanımıyor, farklı ülkelerde yaşıyorlardı. Peki nasıl olurdu? Eğer paralel evrenler varsa belki de bazı anılarımız diğer versiyonlarımızla paylaşılabilir. Bir evrende var olan bir şehir başka bir evrende hiç var olmamış olabilir. Ama e, bilinçaltımız bu sınırları aşıyor olabilir mi? Üçüncü zamanda sikişen adam iki bin on dört yılında Sırbistan'da garip bir olay yaşandı. Nikola Petrovic adındaki bir adam polis merkezine giderek kaybolduğunu söyledi. Ancak polise verdiği bilgiler hiçbir kayıtta yoktu. Kimlik numarası, doğum tarihi, ailesi, böyle bir insan hiç var olmamış gibi görünüyordu. İşin en garip tarafı, polis onunla konuşurken bir anda ortadan kayboldu. Güvenlik kameralarına göre adam hiçbir yere gitmemişti. Sadece e, bir anda yok olmuştu.
Bu olay hiç çözülemedi. Ama e, kuantum teorileri bazen uzay zamanın kırılabileceğini söylüyor. Acaba Nikola yanlışlıkla e, farklı bir zaman çizgisinden e, buraya mı düşmüştü? Eğer bu doğruysa biz de bir gün yanlışlıkla başka bir zaman dilimine geçebilir miyiz? Sonuç, bizi kim izliyor? Bu olaylar gerçek mi? Bilim insanları her zaman mantıklı açıklamalar getirmeye çalışıyor. Ancak bazı olaylar mantık sınırlarını aşıyor gibi görünüyor. Belki de paralel evrenlerden gelen mesajlar şimdilik sadece birkaç kişiye ulaşabiliyor. Ama bir gün e, biz de bu mesajları almaya başlayabiliriz. Ve asıl soru şu: bu mesajları gönderenler kim? Dark Quantum'un ilk bölümü burada bitiyor. Eğer sen de başka evrenlerden gelen mesajlar hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsan kanala abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü e, bir sonraki videoda kuantum dolanıklık kullanarak paralel evrenler arasında iletişim kurmayı nasıl başarabileceğimizi anlatacağız.